Özel sipariş miydi?
Geçen sene hep köşke parçalı verdim.
Aa.
Bufalo bizim o tüm boynuz dediğimizin yani en az yarısı bufalodur.
Bir?
Ulan akraba diye ben de adımı çekiyor da çeker mi?
Saptı.
Ee, bir tane yok kolek.
Hı? Bu atölyede baba mesleğim olan e, baston sanatına e, yaklaşık kırk yıldır devam etmekteyim. E, yüzün üzerinde çeşitlerimiz var. E, en önemli tasarımımız e, ve e, en fazla tercih edilen e, ürünlerimiz e, yine Bitlis'ten e, temin ettiğimiz e, özel kök ceviz dediğimiz e, beş yüz yıl ve bin yıl arasında değişen yaşta ağaçlardan yapmaktayız. Bu ağaçların en birinci özelliği renk ve desen olarak e, dünyadaki bütün ağaçlardan çok daha fazla e, zengindir. E, otantik bir renge sahiptir. Müşterilerimiz de genelde bu ağacı tercih ediyorlar. Bizler de çeşitli e, figürde e, kafa modellerinin yanında e, parçalı olan modeller, kılıçlı olan modeller, e, tamamen el işi oyma ve yine e, tesip işlemeyi de bu ağaçlar üzerinde e, yapmaktayız. E, bastonların üzerinde kullanmış olduğumuz motifler en az dört bin yıllık e, bir geleneği olan e, motiflerdir. E, bastonlarımız zaten baston sanatı da ilçemizde kaymakamlık olarak tescil çıkarıldı. üç bin yıllık bir geçmişe sahiptir. E, kullanmış olduğumuz yine ceviz ağaçları, Bitlis'e özel olan e, ceviz ağaçları da yine beş yüz yıl veya bin yıl arasında değişen yaşta e, ve kalitede ağaçlardır. E, bizler de e, bin yetmiş bir Malazgirt kutlamalarına e, uzun zamandan beri gece gündüz çalışarak devam etmekteyiz. Yine e, en fazla e, kök cevizlerden yapmış olduğumuz bin yıllık, e, on asırlık e, ceviz ağaçlarından yapmış olduğumuz e, modelleri en fazla e, ağırlık vermekteyiz. E, yirmi altı Ağustos'ta buraya gelecek olan Cumhurbaşkanımız, devlet büyüklerimiz ve çeşitli sanat severleri e, ve Ahlat'a sevdası olanları e, Ahlat'ta e, görmek istiyoruz. İnşallah gelecekler, bizler de ürünlerimizi orada devlet büyüklerimize, gelen konuklara, misafirlere e, sunumunu yapacağız.